Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bu pompa arkadaşlar, bununla beraber patateslerimize küf ilacı vuracağız. Küf olmasın diye. Malum havalar çok yağışlı gidiyor. Patatese de küf ilacı vuralım ki arkadaşlar pas küf vurmasın. Evet, şimdi yüklenip patates bahçemize gidelim arkadaşlar. Çayır da güzel olmuş. Bu da biçilmesi lazım.
Tam biçilmeklik daha.
Evet. İlaç vuralım da belki biçeriz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz küf ilacımızı vurmaya. Hep basılı diplerine bir şey olur.
Aralarına basmaya çalış. Aralarına basmaya çalış. Boş sıraların araları var ya.
Bu fındığa da vuralım. O da ya yağlı.
Yağlı mı palaz mı?
Bu da bir dalı yağlıydı.
Maşallah patatesler bayağı boy atmış.
Patateslerin görünüşü çok güzel.
Ha?
İnşallah. Görünüşü çok güzel ama inşallah hastalık vurmadan da kurtarır.
Sürekli yağmur yağıyor biraz. Günde
Zaten yağmur yağmasa hiç bak senelerdir hiç böyle pas küf falan olmadı. Bu sene hep olmaya başladı çok yağdığı için.
ne iş? Pas mı?
Ha ha, pas ilacı biz hiç vurmaydık da küf pas patatese.
Yok.
Hiç böcek olursa böceğe vuruyorduk sadece. O da her zaman değil, arada olduğu zaman. Bu sene de bir şey olmadı ama olanlar çok var da insan korkuyor, o kadar emek ettik de.
Evet. Domuzlar bile hep çıkartıyor da.
Evet, onlar bile hep
Böcek yok hayret ya.
böcek hiç yok.
Ha?
Böcek hiç yok. Patatesi yiyen böcekten hiç yok. Belki de yağmur oldu mu olmuyor ondan. Kurak olduğu zaman oluyor.
Tamam bak pas başlamış buralarda.
Ha bu yerde de bir ufak patates de var.
Vuralım mı o şeyle?
Bence vur o bak sanki ortaları kurumuştu, yeşillemeye başlamış. Bakalım. Belki yeşiller. Onların çünkü dipleri hiç yok.
Toprağı var mı?
Biraz daha var da domateslere de vurursun bir daha.
Çileklere pas vurmaz değil mi?
Bilmiyorum ki. Vurur mu onlara da? Vurmaz herhalde.
Tabii domateslere vuralım. Oralarda da. Baklalara da vuralım mı?
Yok, onlara daha gerek yok ki.
Niye?
Onlar oldular artık.
Sanki pas vurmuş böyle.
Ya savacaklar şimdi onlar. Savma üstü ama tohumlukları yerişsinler üstündekiler.
Salatalığa da vurdu.
Salatalığa da vur. Aşağı vurur tabi, aşağı bahçedekine sanki vurmuş yapraklarını.
Buna da küf vurur değil mi?
Çapa yaparken görmüştüm.
Gölge de olmaz şöyle.
Onları bilerek oraya diktim.
Niye?
Belki funduğun altta fazla sise inmez de paslanmazlar.
Böyle üstünü kapatalım o zaman.
E, yer yapılsa olur da.
Bu var mı daha?
Vallahi gözükmüyor.
Neyse dursun da.
Varsa da çok tam aşağı inmiştir.
Evet arkadaşlar bu şekilde. Ha bunlar salatalık. Vurayım mı?
Onlar şey kabak.
Daha bak.
Aha, kızartma kabak.
Evet, ilacımızı vurduk arkadaşlar. Küf ilacımızı şimdilik bir seferlik. Daha sonra gerekirse yine vuracağız inşallah. Bu sefer yeter.
Daha olur. Kavanozda.
Şimdi de arkadaşlar çilekleri topluyoruz. Maşallah bu şeyler ne güzel oluyor ya. Günden güne değişiyor.
Hazırlar mı?
Paziler, evet. Çilekleri arkadaşlar erken erken topluyoruz. Çünkü hava yağışlı. Bozuluyor hep.
Bak bunları
Hep bozulmuş değil mi? Tabii.
çürümüşler.
Altı şey ya. Hep ıslak. Şuralar bayağı olmuş ama.
Yukarılarda bayağı var.
Maşallah buralar güzel ya. Yağmura karşılık iyi olmuş değil mi? Bakayım.
Güzel yani.
Evet.
Hava şartlarına göre güzel.
Sen toplamaya devam et. Ben böyle bir bahçeyi gezeyim bakayım ne var ne yok, nasıl. Kaziler zaten görüldüğü gibi çok muhteşem. Domateslere de küf ilacı vurduk. Zaten güzel oluyorlar. Kızartma kabakları büyümekte. Bunlar tohum atmakta neredeyse. Bunlar sarımsaktı değil mi hava?
Hangileri?
Ha bunlar.
Aha.
Lahana fidelerini bir şeyler yiyor. Ne, ne yiyor acaba?
Ya salyangoz vardır içinde, baksana.
Salyangozlar.
Onlar kopup atacak, atılacaklar. Alan olmadı onlardan.
Alan olur diye şey yaptık ama alan olmadı arkadaşlar.
Havalar iyi olsa koparıp yerlerine bir şey dikeriz ki.
Evet, baklalar görüldüğü gibi artık kartlamaya başladı.
Belki alan olur. Fazla güzel saldı.
Aslında bak şuradan da kısa yol var.
Eve bak eve.
Ve bağlanları gider. Aa bak şöyle bak şuradan gidiyor. Şuradan da.
Bezelyeler gayet güzel arkadaşlar.
Bu bazıları ne bir şeyler yiyor ya, salyangoz yok ama onları daha çok karıncalar yiyorlar.
Ne yiyor acaba?
Hep bak karınca dolu orası.
Karınca mı yiyor?
Ya bu bak ha burada ha bunu yemişler, altı hep karınca şey yuvası bak.
Bakayım.
Bu buranın bak kaçtılar, burada hep karınca delikleri var.
Karınca o kadar yiyemez ki.
Ama bir sürü var, niye yiyemesinler?
Bayağı oldu mu bakalım. Hepsinden çok oldu önceki topladığımızda belki de, değil mi?
O reçel yaptığımızdan fazla gibi görünüyor.
Bunu da reçel mi yapacağım?
Yani reçel yaparız bir kavanozda.
Ben şöyle yukarıya doğru da gideyim. Bu fasulyelerin hala çıkmadı bak.
Bunları da şimdi çıkmaz. Hep diktiğimden beri hiç güneş görmedi ki. İki gün güneş oldu.
Çürür mü acaba?
Diktiğimde çürüyebilir. Beyazdır ama belki sıcak olduğu için çürümez.
Evet.
Soğuk olsa havalar çürür de.
Sarımsakları alacağız mı?
Onları almamız lazım. Yine yağarsa kötü olur. Çatıya sermemiz lazım da bir şey getirmedik.
Arkadaşlar geçen bunları koparmıştık. Üzerlerine bayağı yağmur yağdı. Şimdi artık alınması lazım, yoksa çürür burada. Bunlar da marul arkadaşlar. Az önce patatesimize ilaç vurduk. O da inşallah iyi olacak. Yine hava bozuyor, yağmur geliyor. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Bunlar taş köprü sarımsağı. Pek iyi olmadılar. Kıvırcıklar da artık doruk atmaya başladı. Haziran'ın yarısına geliyoruz arkadaşlar artık, yani Haziran'ın bugün on biri. Yavaş yavaş Temmuz, Ağustos zaten çok sıcak aylardır. Bakalım bu sene nasıl olacak. Rabbim hayırlısını versin inşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle bahçemizi gezdik. Patatesimize küf pas ilacını vurduk. Biraz çilek topladık. Şöyle bahçelerimizde bir kontrol ettik. Her şey gayet güzel.
Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.